Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek Dubayi'den alınmış Dubai çikolatası yiyorum.
Onları açtı çünkü. Ben baktım sadece.
Burada şimdi kırdım.
Kağıtları orada koyuyorlar.
Vakit kalmadı, hemen kırmam lazımdı. Daha önceden Ülker Dubai çikolatasını denemiştim.
Ben normal yemedim.
Bu Türkiye'den dedi. Gerçekten Dubayi'den alınmış bir Dubai çikolatası.
Bütün malzemem hazır.
Bizim sitesi. İçeriden Dubai'den gelen bir komşumuz var. O getirdi. Ses olabilir, daha yeni geldim. Böyle oluyor. Çok güzel. Gerçekten de akışkanlık var. Biz de yapmayı düşünüyoruz. Onun da videosunu çekeriz eğer ki yaparsak.
Karıştırıyorum, bakıyorum kağıt.
Sanki ağız sızlıyormuş gibi bir tadı var.
Gördü herkesten topladı onu.
Çok çok çocuk var. O yüzden çok çocuk var. O yüzden bana bu kadar kalabilir.
Hemen kestireyim masacık. Kız suyu, havası bir kurutuyor.
Böyle
O saçları tavuk gibi döndüm geri.
ısırınca
O Almina'nın saçlarını bir göreydim.
sanki
Tiftik tiftik kızımın saçları.
dişin sızlıyormuş gibi.
Hoş geldin aşkım. <laughs> Görmedim ben. Gördüm de unuttum.
Önceki Squid Game şeker videom ama. 7 parçaya bölmüşüm, ölmüş. Yani çok güzel gerçekten. Bu arada gerçekten Dubayi'den alınmış.
Gebermesin değil mi? Surata bak, makyaja gel.
Güzel.
Artık Ömer.
Çok.
Çocuklar gelip
Gerçekten. Çok az vardı. O yüzden kısa bir video.
Ha sana ayırdık onu Tuana. Dubai, gerçek Dubai o.
Gerçekten çok güzel. Deneyim. Nasıl deneyeceğinizi bilmiyorum. Arkadaşlar.
Ama yedin anneciğim.
Bir kanalıma abone olun ya.
Yedin annem sen ya. Tamam.
Yasemin var ya, öyle bir zamanda gittin ki.
Anne. 70 abone olmuşum. Görevim 100 abone. Hadi. Size güveniyorum. Bana abone olup beni 100 abone yapın lütfen.
Vallahi ben 50'ye aldım, 55'e mi aldım?
Video çektim bilmiyorlar.
O yetmedi. Çok soğuktu. Çok soğuktu.
Çok güzeldi. Kısa bir video oldu. Abone olmayı, like atmayı,
Kahveni içelim.
yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kısa bir video oldu. 3 dakikalık. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.